Adana Seyhan'da iki gün önce çıktı kavga. Bir minibüs şoförüyle motosiklet sürücüsü taraflar. Kim kime yol verecek anlaşmazlığıyla başladı. Sonra motosikletli aracından inip kaskını çıkardı ve çıkardığı o kaskı bütün gücüyle savurdu. Otobüsün camı tuzla buz oldu. Gerilimin büyümesini servis aracından inip araya giren yolcular önledi.
Motosiklet sürücüsü öfkelendi, servis aracının camını kaskla kırdı. O anlar cep telefonu kamerasına yansıdı.
İn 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 buraya gel buraya. İn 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 herkes insin.
Adana Seyhan'da iki gün önce elli iki yaşındaki servis şoförü ve otuz dokuz yaşındaki motosiklet sürücüsü arasında iddiaya göre yol verme tartışması yaşandı. Tartışma yerini kavgaya bıraktı. Öfkeli motosikletli kaskıyla servis aracının camını tuzla buz etti. Servis aracından inen yolcular duruma müdahale etti.
Ama arkamda çocuk var. Ekmeğinin peşinde. Biz de ekmeğimizin peşindeyiz. Canımız ucuz mu?
İhbar üzerine yakalanan motosiklet sürücüsünün ifadesinde hava yağmurluydu, aniden önüme çıktı, kaydım, sinirlendim, pişmanım dediği öğrenildi. Bu savunmasının ardından adliyeye sevk edilen öfkeli motosikletli tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.